Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün değişik lezzetli bir çörek tarifi paylaşacağız. İncirli çörek, ama isterseniz önce malzemeleri öğrenelim. Yarım paket margarin ya da tereyağı 125 gram, 1 paket çabuk maya, 1 adet yumurta, 1 çay bardağı ılık su, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 su bardağı yoğurt, 10-15 adet kuru incir ve yeteri kadar un. Üzeri için 4 çorba kaşığı marmelat. Malzeme listesinden sonra incirlerimizi doğrayarak işlemlerimize başlayalım. Öncelikle incirlerin baş kısımlarını kesiyoruz ve çok ufak olmamak kaydıyla doğruyoruz. Evet, sonuncu incirimizi de doğruyoruz. İncirleri önceden yıkadık. Şimdi üzerine ılık su bırakıyoruz. Şöyle biraz geçecek kadar 1,5 saat bu şekilde bekletiyoruz. Kuru incirler yumuşarken biz de hamurumuzu yoğurarak devam edelim. 1 çay bardağı ılık su, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 adet yumurta, 1 paket çabuk maya bir kaba koyuyoruz ve şöyle bir çatalla karıştırıyoruz. Üzerine erittiğimiz ve soğuttuğumuz yağı ekliyoruz. Bir taraftan da karıştırıyoruz. Yoğurdu. Malzeme listesine belirtmedik ama çok az da tuz ekledikten sonra çatalla iyice karıştırıyoruz. Evet, artık her zaman söylediğimiz gibi azar azar elenmiş unu ekleyerek yoğuruyoruz.
Yavaş yavaş hamur toplanmaya başladı. Biraz daha un ekleyerek yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumuz bütünleşti. Görüldüğü gibi çok sert bir hamur olmadı. Ele yapışmıyor. Şimdi üzerini kapatıyoruz. 45 dakika, 1 saat ılık bir ortamda bekletiyoruz. Evet, süremiz doldu. Hamur kabarmış mı bakalım. Evet, çok güzel kabarmış. Önce bir havasını alalım. Şöyle bir kenara koyalım. İncirlerimiz de yumuşadı. Fakat suyu çok değerli. Bağırsak faaliyetlerine katkıda bulunacağı için atmıyoruz. Bir bardağa aktarıyoruz. Yumuşayan incirlerimizi de hamurun üzerine ilave ediyoruz. Evet, şimdi incirlerimiz homojen dağılacak şekilde hamurumuzu yeniden yoğuruyoruz. Biraz un ilavesiyle yoğurduk. Şöyle bir 10-15 dakika daha dinlendireceğiz. Tekrar hamurumuza bakalım. Güzel. Şimdi hamurumuzun yumuşak olması çok önemli. Güzel bir kıvamı var. Evet, yumuşak olması önemli dediğimiz için bu yumuşaklığı muhafaza edeceğiz. Elimizi unlayarak yuvarlıyoruz. Son çöreğimizi de hazırladık. Şimdi tepsimizi önceden ısıttığımız 200 derece fırına veriyoruz. Kabarıp kızarana kadar pişiriyoruz. İncirli çörek fırından çıktı. Daha çok sıcak. Marmelatımızın üzerine 2 çorba kaşığı kadar su ilave ettik, karıştırdık. Şimdi bol miktarda çöreklerimizin üzerine sürüyoruz.
Evet, marmelatımız tam yetti. Şimdi bir 20 dakika beklettikten sonra servise sunabiliriz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde oldukça lezzetli bir çörek tarifi paylaştık. İncirli çörek. Yaparsanız seveceksiniz. Şimdiden afiyet olsun.